Aslında böyle bir video çekmeyecektim ama hem konuşmak istedim hem de o sırada bana hem gelen hem de son zamanlarda satın aldığım kitapları göstereyim dedim. Öncelikle kış insanı olarak yazın gelmesi için dua eder hale geldik. Çünkü sürekli yağmur yağıyor, hava sürekli kapalı. Kendimi Twilight Bella gibi hissediyorum. Sanki yazı çok seviyormuşum da annem babam beni Forks'a tıkmış gibi. Son zamanlarda okuyup yorumunu girmediğim kitaplar oldu. Şöyle bir şeye karar verdim. Ben artık Instagram'da kitap yorumu paylaşmaktan vazgeçmiş durumdayım. Önce size bir kitap göstereceğim. Bu kitabı okuyorum, hala okuyorum, daha bitmedi. Ama tam olarak söyleyeceğim şeylerle alakalı bir şey olacak. Ben daha bir hafta, bir buçuk hafta falan oldu bu kitabı alalı. Bu kitabı okurken gerçekten dedim ki bu sektör hiçbir zaman düzelmeyecek. Kitap şu arkadaşlar, Sarı Yüz. Duymuşsunuzdur. Duymamışsanız bile illaki görmüşsünüzdür. Çünkü bütün Instagram'ın bitki örtüsü şu anda bu kitaptan oluşuyor. Bununla alakalı bir yorum videosu yapar mıyım bilmiyorum. Bununla alakalı konuşursam aşırı gerileceğim. Çünkü sektörün mağdur ettiği insanlardan biriyim ben de. Uzun zamandır öyleyim. Kitabın konusunu direkt arkasından okuyarak söylüyorum. Athena Liu edebiyat dünyasının sevgilisi, June Hayward ise kelimenin tam anlamıyla bir hiç kimseydi. June delice kıskandığı arkadaşının başarısını Amerikalı Çinli olmasına, kendi başarısızlığında normal bir beyaz kız olmasına bağlıyordu. Athena korkunç bir kazada ölünce June onun yayımlanmamış kitabını çalacak, Juniper Song adıyla kendi romanıymış gibi yayımlayacak ve çok satanlar listesini kasıp kavuracaktı. Ancak kanıtlar ve gizemli bir Twitter hesabı June'un çalıntı başarısını tehdit ettikçe June hak ettiğini düşündüğü şöhreti elinde tutmak ve bu korkunç sırrı tüm dünyadan saklamak için ne kadar ileri gidebileceğini keşfedecekti. Kitabın konusu çok güzel bence. Özellikle yazar karakterler kullanarak yayın sektörünün eleştirilmesini çok yaratıcı buluyorum. Onu bir kenara bırakıyorum çünkü çok fazla neon hani şey yapıyor. Cilt alt tonuma uymuyor falan diyormuş. <laughs> Okuduğum yere kadar bir şeyler söyleyeyim, sonra eleştirmek istiyorum bunu. Kitapta diyor ki artık geleneksel yayıncılık diye bir şey yok. Artık sosyal medya var ve insanlar, yazarlar artık yayın evlerine yalvarmak zorunda değil. Çünkü kendi kitaplarını, kendi eserlerini tanıtabiliyorlar. Bu doğru. Ama gel gör ki şöyle bir şey, özellikle insanların göz ardı ettiği bir şey var. Bizim ülkemizde saçınızın şekli, gözünüzün şekli, giydiğiniz kıyafet, yaptığınız makyaj, arka planınız, elinizi hareket ettirmeniz, sesinizin tonu, her şey sizin yaptığınız içerikten daha önemli. Bunu çok uzun süredir hesabını büyütmeye çalışan bir insan olarak söylüyorum. Özellikle insanların bilgileneceğini düşündüğünüz bir şeyler paylaşıyorsanız eksi onda başlıyorsunuz bu mecraya. Çünkü niye biliyor musunuz? İnsanlar bilgilenmek istemiyor. İnsanlar sizden bir şey almak istemiyor. İnsanlar sadece o an için gülmek ve kaydırıp geçmek istiyor. Bu kadar. Bunu kabul etmemek için çok çaba sarf ettim. Dedim ki hani hayır, gerçekten orada iyi bir kitle var ve ben ona ulaşacağım diye bu yola çıktım. Ama o iyi kitle aynen dünyada iyi insanların saklandığı gibi o kadar güzel, o kadar iyi bir şekilde saklanıyorlar ki onları bulmak çok zor. Mesela bulabildiğim ve iletişim kurabildiğim takipçilerime sıkı sıkıya tutunmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorum ki böyle insanları bulmak zor. Bu kanalı açtığımdan beri en büyük takipçim eşim oldu. Dolayısıyla benim takipçim bir tane bile artsa eşim hemen "Aa bak takipçin arttı, bak bir gün güzel yerlere geleceksin, başarılı olacaksın" diye beni onore etmeye, bana destek olmaya çalışıyor sağ olsun. Ama şöyle bir şey var. Eskiden onun sevinciyle birlikte sevinebiliyordum. Ama artık mesela yeni takipçi geldiğinde sevinmiyorum. Çünkü diyorum ki eminim birkaç gün sonra gidecek. Bunu söyleyince ütopik bir hayal kurduğumu falan düşünmeyin bu arada. Hani yıllardır takip ettiğiniz bir insanın söylediği bir şeyden rahatsız olup elbette onu takipten çıkabilirsiniz. Bundan daha normal bir şey yok. Ama çok kısa aralıklarla hani git gel git gel durumunu yaşamış olmak beni gerçekten artık yormaya başladı. Diyorum ki içeriğine odaklan, boş ver, insanlar gelir gider. Hani bunu söylüyorum. Kendimi bu şekilde motive etmeye çalışıyorum. Ama bu kez de yaptığım içeriklere gelen yorumlar beni gerçekten aşırı derecede sinirlendiriyor. Ve kamera karşısına geçip işte sen şöyle söyledin, sen şöyle kötüsün, böyle aptalsın gibi bir üslupla karşı tarafı eleştirmek de çok bayağı bir hareket gibi geliyor. Bir süredir özellikle fantastik kurgu yazmaya çalışan arkadaşlarıma yardımcı olması açısından fantastik eser yazarken nelere dikkat edilmelidir tarzı videolar hazırlıyorum. Hatta en son kurgusal dil oluşturmakla alakalı bir video hazırlamıştım. Bu tarz içerikler Türkiye'de çok az. Bulduğum zaman da hemen tutunmaya çalışıyorum ki o kişilerden de faydalanabileyim tarzı bir cümle kurmuştum. O videolardan birine bir tane yorum geldi. Bakın <laughs> yorumu yayınlamadım bile. Yani o kadar çok asabımı bozdu çünkü. Ve bu tarz gerçekten hiç iç açıcı olmayan yorumlarla karşılaştığımda diyorum ki ben bu işi neden yapıyorum? Evet, takdir eden bir kesim var. Gerçekten bunlardan faydalanan insanlar var. Aldığım çok iyi, güzel geri dönüşler var. Ama aynı zamanda hani güzel tepki aldığı kadar kötü tepki de alıyor. Gerçek okuyucular orada bir yerlerde ve sosyal medyaya sürekli olarak girmiyorlar. İşte sen kitabını bastığında o okuyucuya kitabınla ulaşacaksın ki bunu daha dün akşam bir tane arkadaşımla konuştum. Katılıyorum bu söylediğine, doğru. Senin ulaşmaya çalıştığın kesim sosyal medyada olmamalı. Hani arayışın burada olmamalı diyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Kendimi geleneksel yazarlara çok fazla benzetiyorum. Belki yaşım gereği, belki de kahrolası bir şekilde idealist olmamla alakalı bir durum bu. Diyorum ki onlar başardıysa sen de başarırsın. Bugün gelen yorum şöyle bir şeydi. Tolkien'i ilahlaştırıyorsunuz. İşte Tolkien'dan başka yazar yokmuş gibi davranıyorsunuz tarzı bir şeydi. Tolkien'i ilahlaştırmayan herhalde sayılı kişilerden biriyimdir. Aksine Tolkien'i takdir ediyorum ki takdir edilmesi gereken bir yazar bence. Onun seviyesinde yazabilen insan az. Bunu kabul edelim.
Ama bu demek değildir ki hiç kimse Tolkien gibi yazamaz, Tolkien'in seviyesine hiç kimse çıkamaz. Hatta eğer Yüzüklerin Efendisi'ni okumadıysanız şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Eğer betimlemeden hoşlanmıyorsanız Yüzüklerin Efendisi kitaplarını yarım bırakırsınız. Öyle ki sevmezsiniz. Çünkü Tolkien betimlemeleri çok fazla olan bir yazar. Mesela Tolkien'in kaleminde, Tolkien'in tarzında yazan ve daha hızlı okunabilecek bir yazar önereyim size. Robert Jordan. Zaman Çarkı serisi aynen Yüzüklerin Efendisi gibi bir hava veriyor size. Hani destansı hissettiriyor ve gerçekten işte büyük bir evren içeriyor. Ve onu okurken her ne kadar her bir kitabı tuğla gibi görünse de o kadar hızlı, o kadar güzel bir şekilde akıp gidiyor ki kitapları. Ne zaman başladınız, ne zaman bitirdiniz bunu ayırdına varamıyorsunuz. Mesela ben bana epik fantastik tavsiyesinde bulun diyen insanlara öncelikli olarak ilk sıralarda Zaman Çarkı'nı öneriyorum Yüzüklerin Efendisi'nden önce. Çünkü hem Yüzüklerin Efendisi artık bütün dünyaya mal olmuş bir eser olduğu için hem de Yüzüklerin Efendisi öyle kolay kolay okunabilecek bir kitap serisi olmadığı için. Gel gör ki piyasadaki çoğu kitabın, mesela şu anda ünlü olan, işte insanların aman yarabbi inanamıyorum bu kitap mükemmel bir fantastik kitap dediği, atıyorum Dördüncü Kanat mesela. Bu tarz kitapların Yüzüklerin Efendisi serisiyle, yani Tolkien'la, Robert Jordan'la, ne bileyim Brandon Sanderson'la, Ursula Guin'le, Rowling demeyeceğim çünkü Rowling'in son zamanlardaki yazarlık kariyeri beni çok irite ediyor. Ama Harry Potter'la diyeyim. Hani Rowling'in kişiliği olarak değil de Harry Potter serisi, öyle söyleyeyim. Bu kitaplarla işte Dördüncü Kanat'ı aynı yere koyamıyorum. Koyamam yani. Çünkü Dördüncü Kanat'ta okuduğum şey neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Seks. Başka hiçbir şey okumadım ben Dördüncü Kanat'ta. Özellikle ilk kitapta sadece Violet'ın gitgelli aklını, acaba Xaden'ı seviyor muyum, sevmiyor muyum ikilemini ve birkaç tane ejderhayı okuduk. Sonra bir yorum gördüm. Hatta birisi şey diyordu, bunu yabancı yayınsektöründe de söylüyorlardı bu arada. Game of Thrones'a rakip olabilecek seri diye Dördüncü Kanat'ı gösteriyorlardı mesela. Buna sadece güldüm. Aşırı güldüm. Çünkü <laughs> mesela Game of Thrones da artı on sekiz bir seri. Öyle söyleyeyim size. Her sayfada her şeye denk gelebilirsiniz. Şiddetten tutun enseste, daha sonra ne bileyim seks, bu tarz artı on sekiz yani bilinçli bir okuyucuya sunulması gereken içerikler Game of Thrones'da gırla var. Mesela dördüncü kanatta da artı on sekiz içerik var. Ama sadece neyi okuyoruz biliyor musunuz? Detaylı bir şekilde kim kime ne yapmış onu okuyoruz. Bu yüzden işte dördüncü kanat gibi piyasaya mal olmuş kitapları Bu diğer söylediğim kitaplarla aynı segmente, aynı kategoriye koyamıyorum. Koyamam. Çünkü bu bir haksızlık olur. Ve ben bunu dile getirdiğim zaman şunu şunu yapıyorsanız ömrünü bir kitaba adamış bir insana hakaret ediyorsunuzdur tarzı bir cümle kurduğum zaman bunu karşı tarafa hakaret olsun diye değil, aksine Sezar'ın hakkı Sezar'a düşüncesiyle yapmış oluyorum. Çünkü Tolkien'i yabana atmak demek ya da Robert Jordan'ı yabana atmaya çalışmak demek ki Robert Jordan hayatında şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki ben ölene kadar bu seriyi yazmaya devam edeceğim. Hatta ölümüm bu seriyle birlikte olacak diyor ki gerçekten de öyle oluyor. Zaman çarkını tamamlayamadan ölüyor ve Brandon Sanderson onun adına tamamlıyor. Onun notlarıyla tamamlıyor. Böyle yazarları getirip de işte bir seks hikayesini allayıp pullayarak, işte orasına burasına ejderha yerleştirerek anlatan bir yazarla aynı kategoriye koyamam. Bu hakaret sayılır. Bunu söylemek de bir okurun kalbini kırmamalı bence. Bakın mesela benim en sevdiğim serilerden biri Taht Oyunları. Ama Taht Oyunları'nın hiç mi eksileri yok? Evet var. Az önce saydığım mesela. En büyük eksisi mesela işte daha seri tamamlanmadan filme çevrilmiş olması. Daha sonra içeriği, mesela içeriği herkese hitap etmiyor Taht Oyunları'nın. Ya da modern küfürlerin işte Orta Çağ kurgusunda yer alması. Bu da mesela seriyi bozan bir şey bence. Bir okurun da aynen bu benim yaptığım gibi karşısındaki kitabı eleştirebilmesini istiyorum. Bir kitabı okursun, seversin. Hatta hayatında çok önemli bir yere koyarsın kitabı. Ama kitap eleştirildiğinde veya işte o kitaba başka bir kitap rakip gösterildiğinde oturup ağlamazsın. Gelelim şu kitaptaki eleştirdiğim şeye. Hani az önce de söyledim ya, yazarlar artık görünebiliyor sosyal medyayla vesaire diyor. Yazarların lansmanlar düzenlediğinden, videolar hazırladığından, içerikler paylaştığından vesaire de bahsediyor. Ve e, bu kitabın şu anda sosyal medyanın bitki örtüsü olması bu kitabın anlattığı konuyla o kadar zıt ki. <laughs> Gerçekten Türk yazarlara hiçbir şekilde şans vermeyen, bakın hiçbir şekilde şans vermeyen diyorum, maillerine bile dönmeyen. Bu imkanlar da genel olarak mesela tanıdığınız varsa oluyor. Hani bir şekilde birilerini tanımanız gerekiyor ki eserinizi ulaştırabilin. O kişilerle görüşebilin, konuşabilin. Hani ancak böyle mümkün oluyor. Mesela şu an basılan eserlerin pek çoğunun, bunu kim istiyorsa üzerine alınabilir, çok başarılı olduğu için basıldığını düşünmüyorum. Aşırı başarılı, inanamıyorum, bu eseri edebiyata kazandırmamız gerekiyor düşüncesiyle basıldığını düşünmüyorum. yüzde sekseni en azından böyle. Çünkü kitapların bazılarını okuduğum zaman diyorum ki ben ne okudum?
Kitabın kendi içinde tutarlılığı yok. Bize seks hikayesi dışında anlattığı bir şey yok. Bana kattığı bir şey yok. Ama kitap o kadar çok hype'lanmış ki her yerde görüyorsunuz. Diyorsunuz ki vay canına inanamıyorum, her yerde görüyorsam kesin iyidir bu. Özellikle bu son zamanlarda şu düşünceye daha çok sahip oldum. Eğer bir kitap basılıyorsa o kitabı alıp okuyorum, tamam mı? Diyorum ki kitap neden basılmış, bakayım, inceleyeyim neler var içinde. Kitapta çok beğendiğim şeyler olduğu zaman şaşırıyorum. Diyorum ki gerçekten de bu kitap basılmaya değer bir kitapmış. Helal olsun bunu yazan yazara. Helal olsun bunu basan yayın evine diyorum. Ama bazı kitapları da alıyorum ve diyorum ki bu ne? Bu ne? Ne anlatıyor bana? Ne, ne söylemeye çalışıyor? Mesela şu an Twilight pek çok insan için guilty pleasure'dır. Çünkü hiçbir mantık yok hikayede. Ölü bir kimsenin birini hamile bırakmasından tutun da diğer bütün o saçmalıklara kadar. Twilight'ta akıl, mantık yok. Ama seviyoruz. Bir şekilde seviyoruz. Hala izliyoruz. Gerek dalga geçme amaçlı olsun, gerek vakit geçirmek için olsun, gerek sevdiğimiz için olsun, atmosferi bize hoş geldiği için, nostaljik geldiği için olsun. Bir şekilde dönüp dolaşıp yine Twilight'ı buluyoruz. Sırf bu durumdan ötürü bazı kitaplar için mesela bunu söyleyebiliyorum. Diyorum ki hani vakit geçiriyorum, eğleniyorum kitabı okurken diyorum mesela. Ama yine bazı kitapları okurken eğlenmiyorum da, hani beni eğlendirecek bir konusu da yok. Beni drama boğuyor sadece. Benim boğazımı sıkıyor ve beni fırlatıp kenara atıyor. Geçirdiğim güzel bir vakit yok. Daha çok ders sahibi oluyorum ve aldığım bir mesaj da yok. Ama sosyal medyaya giriyorsunuz. Her yerde, her yerde bu kitap var. Özellikle yayın evi vasıtasıyla işte bütün bookstagramlara, book, booktuber'lara yayılması kitabın ve herkesin aynı anda aynı kitabı göstermesi. Niye? <laughs> Sırf bu kalabalık yüzünden, yaratılan bu kaos yüzünden birileri kendilerini gösteremiyor. Kendim için söylemiyorum bunu, bakın yanlış anlamayın. Ben zaten öyle olduğumu biliyorum da benim gibi olan, özellikle bu süreçte tanıştığım insanlar var. Harika şeyler yazıyorlar, tamam mı? Mesela en basiti, en basiti kim biliyor musunuz? Kadının bir fantastik kitabı var ve kitap için oluşturduğu bir dil var. Kitabın içindeki çizimlerin tamamı kendisine ait. Bakın sadece yazdığı eserden sadece bir tane örnek vereceğim. Bir tane e, ana karakterini çizmiş, tamam mı? Galiba ana karakteri. Kızın üzerinde bir kıyafet var. Kıyafette de yan yana şu şekilde motifler var. Bu motifin anlamını açıklamış. Kitap için ürettiği kurgusal dilde şu işaret insan anlamına geliyormuş. Ve bundan yan yana yan yana yan yana olması işte insanların el ele tutuştuğu izlenimini veriyor. Ve bu da ne biliyor musunuz? Halkın birbirine bağlı olması. Elbiselerin nakışlarına bu motifin işlenmesinin sebebi bu mesela. Nasıl bir zihnin ürünü yani? Bu gerçekten beni aşırı derecede etkilemişti. Bir insan oturup bu kadar kılı kırk yararak, düşünerek bir şeyler ortaya çıkartıyorsa bu insanın emeği Yabana atılamaz. Bunu yabana atan bir insan vicdansızdır gerçekten. O yüzden şu kitabı okuduğum zaman hala da okumaya devam ediyorum. Yayın evlerinin bunu yapmaya devam etmesi Türk yazarlara çok zor bir şekilde, hatta bazen hiçbir şekilde, ki maillerini bile paylaşmıyorlar, yardımcı olmaması, şu kitabı Türk piyasasına sürmek bir yayın evinin intiharıdır bence. Neden biliyor musunuz? Çünkü Türk piyasası aynen bu kitapta eleştirildiği gibi, hatta bin beteri. Öyle yayın evleri var ki arkadaşlar, ulaşamıyorsunuz. Maillerini paylaşmıyorlar. Türk yazar basmıyoruz diyorlar mesela. Bu zaten daha komik kısmı işin. <laughs> Türkiye'de olup da Türk yazarlarla çalışmamak nasıl bir şeydir? Hani bu da çok ilginç. Gerçekten ilginç. Artık bunları içimde tutayım, pozitif davranayım, yayın evlerine iyi görünmek için sevimli olayım, sempatik olayım diye lanse etmek istemiyorum. Çünkü yayın sektörünün başka bir yüzü var, karanlık bir yüzü var ve o karanlık yüzü şu an herkesin görebileceği şekilde önümüzde duruyor. Her neyse, eğer bu sektörün ne kadar sıkıntılı bir sektör olduğunu gözlerinizle görmek, okumak istiyorsanız bu kitabı öneririm. Ve benim takdir ettiğim şey de şu, bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kuang ne zaman bir kitap çıkarsa bu kitaplar ödül alıyor. Bu kitapların ödül almasının iyi tarafı da şu. Eleştirdiği şey yayın evleri de olsa, yayın sektörü de olsa, yayın sektöründeki insanlar bunu kabullenebiliyorlar. Hani evet, böyle bir durum var, böyle bir hata var ortada diyebiliyorlar ve bu kadına ödül verebiliyorlar. Ama bizde nasıl biliyor musunuz? Mesela yayın eviyle alakalı kötü bir şey mi söylediniz? P R listesinden atılıyorsunuz. Tehdit ediliyorsunuz. Twitter'da şurada burada editör şu bu size laf sokmaya başlıyor. Böyle bir sektörümüz var maalesef. Ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Ne diyebilirim ki? Son zamanlarda aldığım diğer kitapları göstereceğim. Hasatta Gün Doğumu. Bu Açlık Oyunları serisinin e, çıkan son kitabı. Haymitch'in hikayesini anlatıyor. Bunu okuyup bitirdim. Eğer isterseniz yorum videosunda girerim. Yine aynı serinin Coriolanus Snow'un hikayesini anlatan bu üçüncü kitabını aldım. Bu bende yoktu. Normalde yeşil kapaklı versiyonunu istiyordum ben ama onu bulamadım aldığım sitede. Sonra bu kitap bana geldi. Damla'nın yeni kitabı Unutulmuş Büyüler. Bir de bir adet ayrıcı var. Ayrıcını göstereyim. Posteri göstermeyeceğim şu an. Kapağa benziyor. İnceleme videosunda gösteririm ama bu çok hoşuma gitti. Bu arada bunları yapabilmek için, yani bu kesilmiş ayraçları yapabilmek için bayağı çaba sarf ediyorlarmış. Çünkü elle kesiliyormuş bunlar yanılmıyorsam. E, Deli Kral'ın Laneti basılırsa aynen bu versiyonda basılmasını istiyorum. Şömizsiz, sert kapak, İçinde şurasında haritası olan tertemiz bir kitap. Diğer aldıklarım, ben robotu aldım. Bunu okumadım, hala okumadım ama aşırı merak ediyorum. Şunu aldım. Bu kitabın içeriğini biliyorum bu arada. Bunu bir video hazırlamak için aldım, elimde bulunsun diye. Daha sonra Türk mitolojisiyle alakalı araştırma yaptığımı söylemiştim zaten size. Şu üç kitabı aldım.
Bu serinin Türk mitolojisi kitabı. Biliyorsunuz ki Türk tarihinde kadınların çok önemli bir yeri vardı. Aynı şekilde kadınların spiritüel bir tarafı olduğuna da inanılıyordu. O yüzden kadın şamanlarla alakalı, Türk mitolojisinde kadın şamanlarla alakalı bir kitap aldım. Son olarak Cadılar, Ebeler ve Hemşireler diye bir kitap aldım. Kadın şifacıların tarihini anlatıyor bu kitap. Evet arkadaşlar, benim bu videoda söylemek istediklerim bu kadardı. Bu video başıma ne iş açar ya da bir iş açar mı bilmiyorum ama gerçekten umurumda bile değil. Çünkü ben söylemek istediklerimi doğru bir üslupla söyledikten sonra birileri gitmiş, birileri gelmiş, başıma bir şey gelmiş. Bunlar hiç önemli değil gerçekten. Kimseye hakaret etmiyorum, kimseye küfür etmiyorum ama birilerini eleştirmek zaten insanlık işi olmalı. Kimseyi eleştirmeyeceksek, hiçbir şeyle ilgili yorum yapmayacaksak o zaman niye yaşıyoruz? Eminim hayvanlar bile sevmedikleri yerlerden uzaklaşıyorlardır ve bitkiler bile bir şeyden hoşnut değillerse soluyordur.